Sevgili dostlar, burası Ulubey e, Kadıncık Şelalesi. Ulubey'i geçtikten sonra iki kilometre geçtikten sonra sevgili dostlar, e, ana yoldan bir üç kilometre e, aşağıya doğru gidiyorsunuz. Yolu çok kötü değil. Stabilize yol ama fena değil. Bazı yerler beton. E, bu kısma kadar araba inebiliyor sevgili dostlar. Şu yukarıda da e, çok güzel bir yapı var. Bir de biraz zoomlayalım. Bakın, değirmene giden yapıyı bu şekil kolonlarla desteklemişler. Şurada bir eski değirmen var. Birazdan oraya da çıkacağım ve size göstereceğim. Araba şu kısma kadar araba iniyor. Yani stabilize yol. Durum böyle. Gelmek isteyenler ya bu şelalede neymiş falan diye internette aratırsanız bu videoya ulaşmış olacaksınız. Küçük bir şelale ama e, yani yol üstünde geçerken uğranılabilir. Yemeğe içmeye hiçbir şey yok. Malzemenizi getirip burada kendiniz pikniğinizi yapabilirsiniz. Muhtemelen içine de giriliyordur. Derinliğini bilmiyorum. Ben normalde iyi yüzerim, balık adamım ama bugün yüzme niyetim yok. Evet Salih Hanım, nasıl buldunuz burayı? Ayağınızı sokabilirsiniz. Kafa... Dikkat et oğlum, taşı kafasına atma ablanın. Evet, şimdilik ee, değirmene gidiyorum. Şuradaki yapı çok hoşuma gitti.
Baba su buz gibi buldum.
Biraz daha çekmeniz için. Bakın sevgili dostlar. Bu yapıyı birazdan size göstereceğim değirmenin. Evet sevgili dostlar. Değirmene de geldik. Değirmen hala faal mi? Bilmiyorum. Türk bayraklar asılmış ama onlar da. Evet, zannedersem değirmen hala faal. Sevgili dostlar. Çünkü taşı falan duruyor öyle. Çok dağınık değil. Un buraya, oradan da şuraya öğütülüyor. Su buradan geliyor. Yukarıdan bağlanılıyor demek ki. Evet, yukarıya da bakalım.
Buradan da yol devam ediyor. Buradaki fındık bahçelerine ya da daha köye gidiyor mu bilmiyorum. Ama tabii buradan yukarı araç, özel araç çıkma işi biraz daha zor olur. Fındık bahçelerine bakarsanız gerçekten Ulubey'in Kabadüz gibi çok eğimli köyleri var. Evet sevgili dostlar, şu kısmı hoşuma gitmişti. Bakın. Şu yukarıdan bağlanılıyor demek ki. Buradan direkt su değirmene geliyor. Evet, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.